Fenerbahçe yarın akşam iki birlik yenilginin rövanşında Chobani stadında Feyenoord'u konuk edecek. Jose Mourinho ilk maçta kullanamadığı İsmail Yüksek ve Talisca'yı yarın akşam sahaya sürebilecek. Bu yüzden iki oyuncunun da sakat olmalarına rağmen isimleri Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turu maçı için U E F A'ya bildirildi. Talisca ve İsmail Yüksek umudu, Talisca'nın yarın akşam Jhon Duran'la beraber hücum hattını paylaşması, İrfan Can Kahveci'nin ya da Semedo'nun Oğuz Aydın'ın yerine sağ kanada çekilmesi bekleniyor. İsmail Yüksek'in ise Fred'in yerinde oynaması ancak sekiz değil altı numara olarak sahaya çıkması gündemde. Fred'den boşalacak sekiz numaraya ise ilk maçta umutları yeşerten golü atan Amrabat'ın yerleşmesi muhtemel. Defansta soru işaretleri, Mourinho ilk maçta performanslarını beğendi İrfan Can Eğribayat, Skriniar ve Szymanski'den vazgeçmeyecek. Defansta Oosterwolde'un yerine Yusuf Akçiçek, Mert Müldür'ün yerine Dikuku'yu kullanma ihtimalinden bahsediliyor. Archie Brown ve En-Nesyri gibi isimlerle devam edip E T M C ise soru işareti. Muhtemel bir bir şu şekilde Fenerbahçe'nin yarın akşamki Feyenoord maçındaki muhtemel on bir i İrfan Can Eğribayat Dikuku, Skriniar, Yusuf Akçiçek Semedo, İsmail Yüksek, Amrabat, Brown, Oosterwolde, Szymanski Talisca, Duran.